Ya ben niye? Ben niye?
Geber! Enes'i çıldırtıyorum, oraya benzini düşürdü. Aha.
Allah Allah ya.
Sen nane yemedin mi? Hop öl bakalım.
Vallahi bir daha da var ya, kalp atışını görür görmez topuk atmazsa ben neyim?
Kalp atışlarını duyabiliyorum çocuk adam.
Ya oğlum.
Gel lan buraya.
Ah!
Hadi bakayım, buraya kapan dolduruyorum. Gelin de yapın. %98'de bıraktım burayı. Geleni yakarım. Gel lan buraya. Oy beyler. Geçmiş olsun, katil benim, haberiniz olsun. Nasıl çıkacağım ben buradan?
Belli bir süre sonra zaten galiba otomatik çıkıyor.
Aha. Oha. Kükrüyorum. Geliyorum lan. Şimdi bittiniz oğlum siz.
Ben katil şansını sıfır yaptım. Asla katil olmam ben.
Ha, nasıl öldüremiyorum ya?
Abi her neredeyse çok yakında.
Oha, gelin buraya. Kapan koyabiliyoruz mu buraya? Tamam, CTRL sol tık yaptığımız zaman istediğim yere kapan koyabiliyorum. Vaa!
Hadi görüşürüz.
Sen gel de buraya bir de kur bakalım.
Aa, server'a geldim.
Gel lan buraya.
Abi hile ama ya.
Server'a geldim.
Hilecik. Bana ne?
Öl.
Adalet. Biriniz beni kurtarsın.
Server'a geldim.
Sıra sizde. Emir öleceksin.
Öldür de göreyim abi.
Ben oyuna geliyorum.
Vaa!
Allah razı olsun abi.
Gel buraya. Benden hızlı olamazsın.
Ben oyuna geldim.
Ay, trollüyorum. Oha!
Abi ben oyuna geldim.
Öl. Gel lan buraya. Aa, kapana basmış. Ne oldu lan? Yakalayamam diyordun.
Aa!
Abi arkandayım.
Bravo olduk.
Gel buraya. Gel buraya, kaçamazsınız. Hadi bakayım, hop. Öl bakayım. Aha, yaraladım. Sen de öl. Adam doğuruyorum, adam. Aha. Sen şimdi nane yemedin mi? Gel buraya gel. Ömer gel buraya, gel gel. Bu sen misin? Ah be.
Enes'i bir bulsam nane yedi de.
Kanama bir sorun çıkartır mı?
Ya ben niye? Ben niye?
Geber! Enes'i çıldırtıyorum, oraya benzini düşürdü. Aha.
Allah Allah ya.
Sen nane yemedin mi? Hop öl bakalım. Burada kim var? Burada kimse yok.
Vallahi bir daha da var ya kalp atışı görür görmez topuk atmazsam ben neyim? Aa, kalp atışı.
Kalp atışlarını duyabiliyorum çocuk adam. Her yere kapan koydum. Adamlar hiç jeneratör yapamadı lan, yazık.
Ya oğlum
Gel lan buraya.
ah!
Hadi bakayım, buraya kapan dolduruyorum. Gelin de yapın. %98'de bıraktım burayı. Geleni yakarım. Aha gel lan buraya sen.
Katil misin lan? <laughs>
Lan nasıl?
Ya öldüm ki.
<laughs>
Şansım.
Ya biz niye katile silahla sıkamıyoruz?
Aa.
Ben belki katili öldürmek istiyorum.
Lan senin 3 katın kadar dev var. Mermi işler mi?
İşler tabii ki.
İşlemez. Adam kalp atışını duyuyor uzaktan. Özel gücü var. Bir zahmet mermi yemez. Gel lan buraya.
Serdar Dursun.
Enes 3 kere öldün artık gidersin yani bir zahmet. Şuraya kapan koyayım da giremesinler. Aha gel buraya bakayım.
Aa,
Senin canın yok değil mi?
vay.
Ahmetcan abi vallahi bak sana topuk olmazsam ben katil olursam. Ben var ya eğer topuk olmazsam ben neyim bak gör.
Olursam ben.
Öyle dalga geçersen böyle olur.
İçinden geçeceğim Ahmetcan abinin. Göstereceğim onu.
Vallahi şey olursam, Enes katil olsa oturur bir yere saklanırım.
He aynen. Bütün haritaların her tarafını kurmazsam ben
Gel buraya, gel buraya, kaçma gel. Oh, hızlanamıyorum. Allah'tan katil daha hızlı da.
diyeceğim diye bir şey.
Hızlı koşacağım mı?
Ölenler nereye kapatılıyor? Bir bilsem onların kafasının başında bekleyeceğim kurtaramasınlar diye.
Ağla.
Lan sen niye yaşıyorsun hala? Gel buraya gel gel gel. Kaçma gel. O kız burayı yapmaya mı geldi? Yok. İyi güzel. Hayır. Oh, <laughs>
Olay.
Vallahi ben oldu.
yapma şunu yapma. Hadi bakayım öl. Artık canın kalmasın ya. Kaç kere öldürdüm seni. Bir öl bit artık. Adam nerede? Neredesiniz beyler? Oo, haritanın bu tarafına mı saklandınız? Oo, harita bayağı büyükmüş lan. Ben hep aynı yerde dolanıyormuşum.
Çünkü sen bir camper'cısın.
Süre bitince ben kaybediyorum. Ya da ben kazanıyorum bilmiyorum.
Ben kazanıyorum.
Evet çünkü kaçamıyoruz. Bir küpre bakayım. Aha. Sen nane yemedin mi? Kapana basmış. Lan nasıl kaçtı?
Kaçta?
Benden hasar alınca biraz hızlı koşmaya başlıyorlar bir süreliğine. Nasıl ya? Neyse bunu bırakmayacağım. Zaten iki kişi yaşıyor. Tamam bir de oradan atlayamaz zaten.
Bu arada bu noob çok güzel oynuyor Bacon.
Gel buraya gel.
Adam kaç level lan? Görebilsem keşke, adam çok iyi oynuyor.
Evet. 54 saniye sonra diğerinin de yerini bulabileceğim. Kükremem geliyor. İçgüdülerimi takip ederek adamı bulabilirim. Acaba nerededir? Ben olsam nereye saklanırım? En uç köşe bir yerlere girerdim. Nerede yaşıyor ya? Bulamadım ki adamı. Diğer jeneratörü yapıyor. Aha. Güzel. Şimdi yakaladım seni. Peşine bir düştüm mü sen öldün. Geliyorum küçük adam. Katil gibi katilim ha. Adam doğuruyorum. <laughs> Kaçamazsın.
Sen Jason'sın abi.
Kaçamazsın. Oo.
Abi ne istedin Bacon'dan?
Canı azaldı. Gel buraya gel. Kurtuluşun yok.
4, 3 sakat kaldı.
Öl bakalım. Diğer kişi nerede?
Öldü ki maç.
Kazandım. İşte bu be.